Bu ağaçların altı, şu karşı ormanlar, çayırlar da burada uzun olduğu için buralarda kurt rahatlıkla barınabiliyor dostlar. Kayaların altı var. Kızım, dikkatli ol, tamam mı? Kar yağışı da hala devam ediyor. Buralarda çok dikkatli olmamız lazım dostlar. Sadece kurt değil, ayı da var burada. Daha önce sıklıkla rastlanmış bir yer. Biraz tehlikeli ama dikkat edersek Allah'ın izniyle bir şey olmaz. Şu ormanın derinliklerine bakar mısınız? Dostlar. Şuralara bir bakın. Bu ağaçların altı. Kayaların altları.
Açık caminin karla buluşması. Kadırga Yaylası'nın pazar yerine kar yağması.